Uyuyamadım ki abi. O yüzden geç kaldım. Gül gece boyu başımı yedi durdu.
Ne diye?
Aman işte boş boş işler. Yok kıza niye üstümü temizletmişim? Yok niye bakmışım? Ya ben kıza falan bakmadım. Yok baktın diyor. Sabaha kadar beynimi yedi durdu.
Sen de koltukta uyudun değil mi?
Nereden anladın?
Ne zaman koltukta uyusam böyle kamburun çıkıyor.
Aman işte neyse ne. Bu kıskançlık beni boğuyor. Bu sabah da öpmeden gitme diye tutturdu.
Duydum duydum telefonda.
Dengesiz abi. Vır vır başımın etini yemeler. Öpmeden gitme diye tutturmalar. Gül işte. Alıştım artık.
Oğlum, kız seni seviyor işte. Daha ne istiyorsun?
Keşke Leyla gibi olsa. Sessiz, sakin, boğmayan. <laughs> Ya beni Deniz'den kıskanıyor ya. Deniz ya Deniz. Liseli kız. Senin karının kardeşi. Olacak şey mi abi?
Oğlum, senin yediğin naneleri de biliyor. Başında çok hata yaptın.
Ne zaman silinecek bu hatalar? Çok bunaldım artık.
Gel.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk evladım. Cümleten hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar babaanneciğim. Hemen kahveni söyleyeyim mi? Sade.
Çok iyi olur.
Mezarlıktan mı geliyorsun?
Babanın mezarına gittim. Kenarındaki çiçekler çok güzel olmuş ama. Sen mi yaptırdın?
Hı hı.
Aferin sana. Ha, bak dün gece seni çok takdir ettim. Çok büyük sevap aldın.
Ne sevabı?
Oğlum, Leyla'yı korudun, kolladın, daha ne olsun? Bak görürsün bundan sonra bütün işlerin tıkır tıkır gidecek.
Babaanne. Ona karşı bir şey hissettiğim için yapmadım. Konu kapansın diye yaptım. İşimize gücümüze bakalım.
Bana kalırsa Leyla'nın o saf, temiz, hanımefendi tavrı seni de etkiliyor. Ne dersin ha?
Şirketimiz ikinci çeyrekte önceki çeyreğe göre %11 fazla para kazanmış. Beni bu etkiler babaanne.
Dün olanları Leyla ile konuştun mu oğlum?
Yo, konuşmam mı gerekiyordu?
Oğlum, kızın kafası iyice karıştı.
Karışacak bir şey yok babaanne. Kendi aramızda çözdük.
Nasıl çözdünüz?
Onu sevmediğimi anlattım. Babaanne! Babaanne iyi misin? Babaanne iyi misin? Babaanne iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ay, niye kıza böyle bir şey söyledin? Oğlum denecek laf mı bu?
Ben yalan dolan sevmem. Beni bilirsin.
Ne kadar üzülmüştür. Leyla'nın kalbi ne kadar kırılmıştır. Evladım kız sana aşık.
Evet biliyorum. Yıllarca bana aşıkmış. Yıllar önce verdiğim muskayı saklamış. Ben hatırlamıyorum bile.
Sana anlattı mı?
Evet anlattı bana. Baktım durum saçma sapan bir hal oluyor. Hemen önlemimi aldım.
Niye böyle yapıyorsun evladım? Leyla iyi kız, güzel kız, hanımefendi. Herkes onunla evlenmek ister. Leyla'dan daha iyisini mi bulacaksın?
Derdim daha iyisini bulmak değil babaanne. Çünkü yok. Neden yok biliyor musun? Çünkü aşk, evlilik bunların hepsi hapishaneden farksız. İster aşık olarak evlen, isteyerek evlen. Büyük bir kargaşa. Baksana evlendiğimizden beri büyük kargaşa var. Ben bunu istemiyorum. Leyla değil mesele.
Ben yaşlı bir kadınım. Çok şey gördüm. Ama hayat her gün yeni bir ders veriyor insana. Aldığım en önemli ders neydi biliyor musun?
Neyi babaanne?
Hayatta hiçbir şey karşılıksız kalmıyor. İyilikte, kötülükte. Ete kemiğe bürünüyor, karşına çıkıyor. Ağzından çıkan lafa dikkat edeceksin. Kalp kırmayacaksın. Hayat bedelini çok ağır ödetir.
Ben bu hayatta kimseye yalan söylemem. Ne hissettiysem onu söylerim. Leyla bana aşık. Onu bile bile ümitlendiremem babaanne.
Ben sana dürüst olma mı dedim. Baban gibisin. Çok zekisin. Ben sana ham olma dedim. Ne o kapıyı kapat, ne kalbinin kapısını. Bakarsın gün gelir, sen de onu çok seversin. Hayat bu. Hı? Umarım o gün Leyla da seni çok sever. Şimdi müsaadenle. Teşekkür ederim.
İyi günler babaanne.